Evet abi, şu an canlı yayına geçtik. Bayram dileği alalım.
Bayramımız mübarek olsun abi.
Cümleten
Hayırlı bayramlar olsun.
Evet.
Hayırlı bayramlarınız olsun.
Hayırlı bayramlar.
Evet. Şöyle bayram mesajı alalım kısa. Tamam mıyız?
Bizden kamera saniyeler içinde hemen vızık diye niye geçiyor abi?
Bu arada şunu hatırlatayım.
Tut buradaki adamlara kamera.
Adam erkenden çıkmış.
Az geri git geri.
Çöp kovalarına kurban parçası atmıyoruz. Çünkü bir hafta alınmayacak çöpler köyün içinde kokuyor.
Hocam buyur.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entes tevvabur rahim. Vehdina ve veffikna ilel hakki ve ila tariqil müstakim. Amin. ببركة القرآن العظيم واعف عنا يا كريم واعف عنا يا رحيم واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين ve ya Erhamer Rahimin. Ya İlahel Alemin. Şu mübarek günlerde inayetine sığındık, kapına geldik. Hidayetine sığındık, lütfuna geldik. Kulluk edemedik, affına geldik. Bizleri affeyle, bizlere mağfiret eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, ölmüşlerimize rahmet eyle. Hayatta olanlarımıza sağlık, sıhhat, afiyetler ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, İnşallah biraz sonra senin için keseceğimiz kurbanlarımızı dergah hizmetinde kabul eyle. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin buyurduğu üzere her kıl tanelerinden sevabımızı alabilmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, hastalarımıza şifalar ihsan eyle. Dertlilerimize devalar ihsan eyle. Borçlarımıza kısa zamanda edalar ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, bir dahaki bayramlara Gazze'deki kardeşlerimizi bir an önce bu zulümden kurtulmuş şekilde bayramlarına erişmeyi nasip eyle ya Rabbi. Bizlere de o günlere nasip eyle ya Rabbi. İsrail Siyonistini Kahhar ismi şerifin üzerine kahru perişan eyle ya Rabbi. Yapmış olduğumuz dualarımızı Medine-i Münevvere'de, Kabe-i Muazzama'da, Arafat'ta, Müzdelife'de yapılan dualara ilhak eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin.
Müslüman olarak geldiğimiz şu dünyada Müslüman olarak yaşamayı ve Müslüman olarak ölebilmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Hayırların fethi için, şerlerin defi için, bizatihi Allah rızası için El Fatiha.
Hadi bakalım. Hayırlı bayramlar.